Batman Bölge Müdürlüğü olarak Sayın Valimizin başlatmış olduğu kan bağışı kampanyasına burada mesai arkadaşlarımızla birlikte katılım sağlıyoruz. Kan bağışı kampanyası var dediler. Bizim enerjimiz Batman'ın enerjisi dedik, kan vermeye geldik. Bu kampanyanın gelecek sağlıklı güzel günlerin habercisi olması temennisiyle başta mesai arkadaşlarıma ve bu kampanyanın organizasyonunda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özel İdare Genel Sekreterliğimizi ve Özel İdare Genel Sekreterimiz Sayın Abdülkadir Özer'i kan bağışı kampanyasına davet ediyoruz. Teşekkür ederim.